Merhaba, İki Arada Bir Derede'ye hoş geldiniz. Ben Kübra. Bugün Belçikalı Türk avukat Sevda Karşıkaya konuğum. Hemen ona soralım. İki arada bir derede miymiş? Belçikalıların çoğu, yani hepsi değil ama çoğu Afyonlu. Sen de Afyonlu musun?
<laughs> Bunu doğrulayacağım. Evet, Emirdağ. <laughs>
Tahminim doğru çıktı. Gerçekten bilmiyordum. Ee, sizinkiler de o zaman altmışlarda yetmişlerde göç edenlerden mi?
Dedem yetmiş üç yıllarında göç etmiş. Sonrasında tabii ailesini getirdi. Babam yetmiş beş yılında, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Belçika'ya geldi. Ee, tabii birçok hayali vardı. O hayalleri suya düştü. Eğitim olsun, üniversite, çünkü liseyi okuyordu.
Hı hı.
Ee, o yüzden de bizim eğitimimize çok önem verirdi ve yani eğitimini mutlaka üniversitemizi bitirmemizi isterdi. Ee, ama yetmiş üç yetmiş beş yıllarında tabii ki ailecek gelmişler, göç etmişler.
Evet. Bütün aile o zaman hala orada. Sen de zaten oradasın.
Tabii tabii.
Ee, orada doğdun, büyüdün.
Belçika'da doğdum, büyüdüm, eğitimimi Belçika'da aldım ve hala Belçika'da yaşıyorum.
Evet. Hukuk okudun, avukatsın. Bunun nedeni neydi? Yani biraz sosyolojik yapıdan e, dolayı mı? E, yoksa hep böyle mizacın gereği hukuk sana daha yatkın, daha yakın olduğu için mi?
Şimdi e, her zaman küçüklükten de öyle, yani kardeşlerim arasında da olsun bir şey olduğu zaman e, babayla hemen ben tartışmaya giriyordum. Onları koruma altına alıyordum ve bu herkese karşı da böyle oldu. Yani bir sıkıntı olduğu zaman, bir sorun olduğu zaman hemen ben ön plana çıkıyorum. Hemen bir koruma altına alıyorum o kişiyi. Sınıfta olsun, okulda olsun. E, Hep böyle bir yani sorun çözmek, adaletin yerini bulması için çaba sarf eder, ederdim. Ve e, o yüzden de bu mesleği seçtim. on dokuz yıldır bu mesleği yapıyorum. İyi ki de seçmişim, iyi ki de avukat olmuşum. E, ve insanların e, derdine derman olmak, e, sorunlarını çözebilmek e, benim gerçekten bu meslekte beni çok tatmin ediyor, e, çok mutlu ediyor. E, o yüzden bazen o kadar çözülmeyen durumlar var ki ve onlara böyle bir dokunabilmek e, o kadar e, mutlu ediyor ki yani iyi ki bu mesleği seçmişim.
E, şunu sormak istiyorum sana. Gelenlerin çoğu, e, yani müvekkillerin Türk kökenli mi? Yoksa yani elbette her şeyden vardır ama ağırlıklı olarak Türk kökenliler mi geliyorlar sana?
Ağırlıklı olarak tabii ki e, Türk kökenli, bu her Türk avukat için de e, böyledir. E, tabii diğer e, vatandaşlar da var ama, eee, Türkler, eee, daha ağır basıyor diyebilirim.
Meslek sahibi olunca Avrupa'daki yetişen bir Türk olarak e, ön plana çıkıyorsun. Ama küçüklüğünde nasıldı? Sen ayrımcılık yaşadın mı? Irkçılık yaşadın mı? Türk olduğun için, ismin Sevda olduğu için işte bazen notların kırıldı mı? Bir öğretmen sana farklı davrandı mı? Ya da sonrasında ev ararken bir sıkıntı yaşadın mı? Yani evet, insanların mizacında da oluyor bu, işte senin de söylediğin gibi koruyucu bir e, davranış ama onların bazen kaynağı başka şeyler olabiliyor. Sen böyle bir durum yaşadın mı?
Şimdi şöyle, eee, ayrımcılık her zaman oluyor, olacaktır da. Eee, bu, bu durumdan kaçamazsınız ama ya zaten ne kadar çok yükselirseniz o kadar çok da, eee, o kimliğiniz ön plana çıkıyor. Eee, zaman zaman da böyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Fakat karakter olarak da şöyle düşünüyorum ben. Yani benim, benim düşüncem bu. Ben o mağdur rolüne, eee, saklanmak yerine, eee, tamamen bunun mücadelesini vererek ve hemen olumsuzluğa kapılmadan, emm, tabii ki bu sıkıntılarla karşı karşıya her zaman gelinecek ama tamamen hedef neyse hedefe doğru gidiyorum, eee, ve o olumsuzlukları da yani, emm, pozitife çevirmeye çalışıyorum. Ama ismin tabii ki, eee, farklı, emm, ki, kimliğin farklı. Ne kadar da hem Belçikalı hem Türk vatandaşı olsam da tabii ki her zaman bir Türk olarak, eee, ön plana çıkıyorsun. Eee, ama bu beni hiçbir zaman yıldırmadı. Zaman zaman oldu, öyle çok aşırı da demeyeceğim. Burada biraz da kendinizle alakalı olan bir şey. Yani, eee, sonuçta Belçika'da doğdum, büyüdüm, eee, oranın kültürüne de hakimim. Eee, yeri geldiği zaman da yani adapte olmayı biliyoruz. Eee, iki kimlik var.
Hı hı.
Ne mutlu bize. Yani bu bizim için aslında bir avantaj, dezavantaj değil.
Evet.
Zenginiz bu a, anlamda. Eee, zaten Türkiye'ye geldiğiniz zaman Avrupalı oluyorsunuz. Oraya gittiğiniz zaman da Türk oluyorsunuz. Yani hiçbir yerde bir tam <chuckles> vatandaş sayılmıyorsunuz ama
İşte burada da bizim programımız iki arada bir derede olma halinin e, adını isabetli seçtiğimi kendi kendime altını çizeyim. E, iki arada bir deredeyiz aslında.
Aynen, aynen öyle ama dediğim gibi bu, emm, tabii ki, eee, olumsuzluklar her zaman, her zaman olacaktır. Emm, zaman zaman karşılaşabiliyoruz. Eee, fakat, eee, hedef neyse ona doğru yürümektir. Eee, Avrupa'da böyle bir şansımız varken, çünkü Avrupa'da eğitim almış, doğmuş, büyümüş, eee, bir Türk olarak, eee, bunu tabii ki olumlu, eee, bir pozisyona çevirerek de, emm, güzel yerlere varmak.
Hı hı.
Yani hedefiniz neyse ona doğru gitmek, o hedefe ulaşmak ve kendi vatandaşlarınıza hem, eee, bulunduğunuz ülkenin vatandaşlarına hem de kendi vatandaşlarınıza, eee, hizmet verebilmek, eee, ve bu şekilde de tabii ki, emm, bu kadar çok bu mağdur rolünün arkasına saklanmadan da, çünkü, emm, yani, emm, olacak zaman kaybı, eee, yani Motivasyon düşebilir ama dediğim gibi hedef neyse ona doğru yürümek gerekir.
Zaman kaybı değil mi biraz daha böyle mağduriyet?
Ee, önemli olan da budur ve aslında gerçekten kendi Türk kültürünüzü anlatabildiğiniz zaman, onlar da sizi gördüğü zaman, şimdi bazen aşırı kendi kültürünüzü e, uygulamaya çalıştığınız zaman e, tabii ki ister istemez tepki çekeceksiniz ama kültürünüzü güzel bir şekilde anlattığınız zaman, aktardığınız zaman onlar da aslında hayran kalıyor. Ee, örneğin benim düğünüme baro başkanı, hakim, savcılar geldi ve hayran kaldılar. Ee, çok hoşlarına gitti. İlk defa katıldılar. Ee, o yüzden yani
Ne vardı böyle tipik Türk düğününe özgü olarak senin düğününde?
yani her ikisi vardı. Şöyle e, giriş, yani müzik Türk müziğiydi.
Hmm, evet.
E, hatta o müzikte oynadılar, yani dans ettiler. E, çok hoşlarına gitti. E, biliyorsunuz Türk gelin damat, çünkü onlar Avrupalılarda gelin damat hemen hazır bulunuyor. İlk girişte karşılıyorlar ama bizden sonradan bir giriş oluyor. E, Türk müziğiyle giriş oluyor. E, çalgı Türk müziği. E, ve hatta nikah normalde Belçika'da önceden kıyılır ama ben özellikle rica ettim e, encümenden, e, belediye başkan yardımcısından ve böyle bir nikah da yaptık salonda. Bir gerçekleş aynen.
Türkiye'deki gibi. Evet.
E, çok hoşlarına gitti. E, yemekler de Türk yemekleriydi. E, ve oynandı. E, erkek kadın karışık. E, yani böyle her iki kültürde diyebiliriz ama Türk kültürü ağırlıklı bastı ve ilk defa karşılaştılar. E, çok da hoşlarına gitti. Yani önemli olan e, kendinizi iyi tanıtmak.
Hı hı.
Yani e, dile hakim olmak. Ülkenin diline hakim olmadığınız zaman kendinizi nasıl ifade edebileceksiniz?
Evet.
Onların istediği de bu aslında. Yani tamam buradasınız. E, asimile kesinlikle hayır. Buna kimse izin veremez. Ama en azından dili öğrenin hem kendiniz için hem de karşınızdaki için. Yani bir irtibatınız olsun, iletişiminiz olsun ve birbirinize böyle yani e, iletişim ne kadar iyi olursa o kadar çok iyi bir şekilde aktarırsınız. Ve e, bu şekilde de yürütmeye çalışabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet. Az önce dedin ya, bize burada da Almancı diyorlar, gurbetçi diyorlar, bir sürü önyargılar var. Görmüşsündür belki. Bizim programımızda bir de böyle bir küremiz var. Burada da Türkiye'dekilerin, özellikle gençlerin bize e, karşı olan bazı önyargıları var. Çekmek ister misin birkaç tanesini?
Tabii.
iki üç tanesi olabilir. İster hepsini birden, istersen sırayla.
Evet.
Evet.
Anlamsız bir özgüvenleri var. Arada kalmışlıktan kaynaklı. Yani özgüven, e, anlamsız bir özgüven. Bunlar Türklerin biz, bizim hakkımızda düşündükleri.
Türkiye'deki Türklerin bizim hakkımızda düşündükleri.
Eee, şimdi kendim adına <laughs> Emm, bu aslında genel anlamda böyle söyleniyorsa bilemeyeceğim ama ha öz evet, öz güvenim var kendi açımdan konuşursam.
Kırılıyoruz biz buna. Bunu da söyleyelim. Çok kırılıyoruz açıkçası.
Eee, ama ben de bence bu kişiye bağlıdır. Emm
Anlamsız değil. Ee, avukatsın. Ee, işte bir sürü insana faydan var. Yani böyle bir katkıda bulunayım.
Evet. Ya, öz güveni olmayan bir avukat da bilmiyorum ne derecede, eee, bir <chuckles> yani yardımcı olabilir.
Avukatlık yapabilir.
Eee, bence bu biraz anlamsız bir öz güvenleri var.
Ama burada sanıyorum genel olarak işte yurt dışından gelen, yazları burada belki çok iyi araçlarla sokaklarda olan insanlar için kullanıyor olabilirler.
Ha, o anlamda.
Çünkü bunlar şimdi bizi bilmeyen insanlar.
Şimdi
Gördükleri sokaktaki e, Avrupalı Türkler için yazdıkları şeyler.
Şimdi şöyle düşünmeleri gerekiyor. Eee, Avrupa'da yaşam standartları o kadar da kolay değil. Eee, yani, eee, buradaki sosyal hayat zaten yok bizde. Emm, hizmet o kadar güzel ki Türkiye'de biz bu hizmetleri hizmetlerden kesinlikle faydalanamıyoruz ve orada, eee, çok, yani, çalışılıyor. Eee, altı gün, bazen yedi gün avukat olarak zaten doğru düzgün bizim bir öyle bir belirlediğimiz günümüz yok. Ben örneğin, eee, hafta sonları da çalışmak zorunda kalıyorum. Eee, cezaevleri olsun, yani bu. Eee, çok, yani, bir sıkı çalışma var, eee, yoğun bir çalışma var, stresli bir hayat var. Çünkü burada canınız istediği zaman bir çorba içmeye gidebilirsiniz bir geç saatte veya alışveriş merkezleri geç saatlere kadar açık. Bizim orada altıda kapanıyor. Pazar günleri her yer kapalı. Öyle bir canınız istediği zaman bir yere çıkamıyorsunuz. Yani hayat aslında şartları çok daha zor. Orada sadece çalışılıyor, ekonomik hayat var. Eee, ki bu da son dönemde her yerde bir kriz yaşanıyor ve buraya geldikleri zaman da aslında o yaşadıkları stresi atmaya geliyorlar. Yani o kazandıkları parayı istedikleri, diledikleri gibi yaşamak istiyorlar. O yüzden de yani hak ettik diyorlar. Yani o kadar çalıştık. Tabii ki herkes güzel bir arabası olsun ister, güzel bir evi olsun ister, gezsin yani, eee, o tadını çıkarsın. Aslında onu yapıyorlar. Ama tabii buraya gelindiği zaman da böyle bir, eee, düşünce oluşabilir. Fakat işte amaç o. Yani, eee, buraya gelip de bö- o özgüveni göstermek veya hava atmak değil de o stresi atmaya geliyorlar. Yani o kazandıkları parayı gelip burada tadını çıkarmaya geliyorlar. Bu şekilde aslında.
Evet, böyle yansıdığının belki de farkında değiller.
Evet.
Teşekkür ederiz. Bir sonrakinde ne yazıyor acaba?
Avrupa'nın Türklerin nefretinin sebebi Alman <chuckles> Almancılar.
Öyle mi?
<laughs> Avrupa'nın Türklerin nef-
<laughs> Yani Avrupalılar acaba Türklerden, Almancılar yüzünden mi nefret ediyor?
Ya, e, Türk asıllı Almancılar mı diyorsunuz?
Hı hı.
Hayır, e, şimdi Avrupalı'nın aslında e, nefret değil de Biraz da medyaya bağlı. Yani medyada her zaman e, farklı yansıyor. Her zaman e, e, örneğin bir Belçikalı bir suç işlese bu o kadar ön plana çıkmaz. Ama bir Türk işlediği zaman o bir Türk asıllı şunu yaptı diye yansır. Hemen bir abartıyla e, yansıtılır.
Evet.
Ve aslında az önce de belirttim. E, dil, e, dile hakim olmadıkları için de kendilerini tam olarak tanıtamıyorlar. E, iletişime geçemedikleri için de sıkıntı yaşıyorlar. Ve bu yüzden de o bilinçsizlik nedeniyle yüzünden, e, örneğin Belçikalılardan bahsedeyim. O yüzden de bir farklı bir tavır oluşabiliyor.
Hı hı.
Ama yani konuştuğunuz zaman, güzel bir şekilde iletişim kurduğunuz zaman değişebiliyor. Onların yüzünde mi diyebilirsek hayır, öyle bir genel bir algı var zaten baştan. Sadece onu kırmak önemli. O algıyı kırmak önemli ve bu da hiç Almancılardan, Belçikalılardan olan hiç alakası yok. Sadece e, o algıyı kırabilmek için biraz olsun dile hakim olmak gerekiyor e, ve iletişim kurmak gerekiyor. Önemli olan budur ve o zaman çok şey değişebiliyor.
Evet, elimizde aslında. Yani Avrupalı Türkler olarak bizim elimizde diyebilir miyiz senin bu söylediklerinden sonra?
Ee, tabii elimizde ve oradaki Avrupa'daki Türkler de öyle güzel yerlere geliyor ki e, hem eğitim açısından olsun, e, iş e, kadınları e, yani çok güzel yerlerdeler. O yüzden ben her zaman e, bunu vurguluyorum. E, yöneten e, siz olun. Yani yönetilen değil, yöneten siz olun.
Hı hı.
Eğitiminizi, yüksek eğitim almasanız da güzel e, işlerle de e, yöneten siz olabilirsiniz. O yüzden bunu her zaman vurgularım ve bu sadece bir yanlış bir algıdır. E, zamanda yani asırlar önce olan bir şey. Yabancılara karşı her zaman böyle bir algı vardır. Önemli olan sizin güçlü olmanız, güzel bir eğitim almanız e, ve bu algıyı kırabilmeniz.
Evet, buradan bizi izleyenler için de bence sen de çok güzel bir örneksin. Bu anlamda bu söylediklerin, e, öylesine bir şey değil. Gerçekten yaşayıp bunu göstermiş de bir insansın. Bir sonrakine de bakalım.
Avrupa'da toplumdan izole yaşıyorlar.
Şimdi Afyonlular Belçika'da, ben gördüm. <laughs> Bir sokak var. Yani Belçikalı geçince herhalde şaşırıyorlar.
Schaerbeek.
<laughs> Evet.
Schaerbeek, Türk Mahallesi.
Ee, tamamıyla Türklerin, e, olduğu, dükkanların isimlerinin Türkçe olduğu bir, bizim Berlin Kreuzberg'daki gibi tamamen Türkçe isimlerin olduğu yerler, sokak.
Şimdi şöyle, benim ofisim de aslında o sokakta değil ama belediyenin karşısında, Schaerbeek'te. Ee, tamam biraz farklı ama e, şöyle e, izole yaşıyorlar. Zamanında öyleydi. İlk, ama şöyle, onları da anlamak gerekir. Ee, örneğin e, benim ailem, dedem önceden geldi. E, onlar için bir kültür şoku vardı.
Hı hı.
Eee, babam için çok büyük bir kültür şoku vardı. Çünkü aslında durumları iyiydi. Sonradan dedemin babası vefat ettikten sonra bir, eee, iflasa doğru gidildi. Babam durumlar güzeldi. Hem o maddi şoku yaşadı hem de kültür şoku yaşadı. Eee, ve tabii ki geldikten sonra erken yaşta evleniliyor, eee, evine bakmak zorunda, çalışmak zorunda. Emm, ve dedem zamanında, çünkü babam takdirle bitirmiş, eee, Belçika'da liseyi, hâlâ karnesini saklıyorum. Emm, dile hemen hâkim oldu. Fakat dedem tabii ki Türkler hep bir arada yaşamak zorunda kaldı.
Hı hı.
Neden? Ba- farklı bir ülkeye geliyorsunuz, dile hâkim değilsiniz. E, ne oldu? Yani birisi ta- tanıdığınız biri orada, hemen siz de oraya taşınıyorsunuz, oraya gidiyorsunuz. Böylece, eee Aynen, hem destek, dayanışma, adapte olmak, eee, böyle başladı, eee, ve sonrasında tabii ki nesil değişti artık.
Aslında yakın olup birbirine dayanışma, destek, evet.
Yani, eee, buradaki nesil kendi burada doğma, büyüme, emm, farklı bölgelere taşınılıyor. Öyle hep Türklerin olduğu yere değil, aksine artık biraz böyle daha, eee, çocuklarına güzel eğitim verebilmek için yani, eee, veya sakin bir hayat sürdürmek için de daha böyle dışarılara, eee, dışarılarda evler alınıyor, emm, ve izole bir şekilde yaşamıyorlar. Bu as- eskiye dayanan bir şey. Bu ilk yıl değişim artık değişiyor ama anlamak da gerekir yani.
Hı hı.
Farklı bir ülke, hiç bir dilini bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz. E, tabii ki o zaman bir arada yaşayacaksınız, bir izole olacaksınız ama eskiden kalma da o artık mahallelerde var ki iyi ki de var. E, çünkü biraz da böyle bir Türk havası yaşanılıyor. Bu Ramazan ayları olsun, bayram.
Evet.
Yani böyle mahalleler de gerekiyor. Ama, e, o izole, e, artık geride kaldı diyebiliriz. E, bu kesinlikle bu şekilde yani.
Evet.
<laughs>
Peki, e, Türklerin bir arada olması elbette işte biraz dezavantaj gibi az önceki ön yargıda olduğu gibi görülse de bir sürü avantajı da var. E, sana nasıl bir zenginlik kattı Avrupalı bir Türk olmak?
Emm, şimdi şöyle, eee, ilk ben hatırlamıyorum yani böyle tam, eee, Türk mahallesinde büyümedim aslında ben. Emm, böyle Türklerin, emm, eee, yoğun olan bir mahallede büyümedim. Eee, fakat tabii ki, emm, yani o mahallelere gidiyorsunuz. Eee, sonuçta mesleğim, eee, de bunu gerektiriyor. Emm, ama bence yani, eee, sonuçta Türk'üz. Bu Türk kimliğimde de gurur duyuyorum. O Türk kültürünü de hâlâ yaşıyoruz, yaşatıyoruz ki ilerideki nesile de yaşatacağız inşallah. Oğlum olsun, çocuklarımıza. Emm, ve tabii ki ba- bir arada olmak, eee, ara ara bir araya gelmek, emm, eee, bazı bu önemli günlerde böyle karşılaşmak tabii ki güzel, o toplumla bir arada olmak. Emm, örneğin, eee, camiler olsun, eee, dernekler olsun. Eee, yani bir araya gelmek her zaman güzeldir. Bunların sadece avantajı olabilir.
Hı hı. Çalıştın mı S T K'larda?
S T K'larla çalıştım. Şöyle, Ben Brüksel Başkonsolosluğu'nun Türk Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Başkonsolosluğu'nun yıllarca danışmanlığını yaptım.
Hı hı.
E, hukuk e, danışmanlığı olarak. E, orada tabii ki Türk vatandaşlarına yardımcı olabilmek e, önemliydi. E, genelde Türk hukukuna da hakim olmak gerekiyor. E, burada tabii ki e, yani S T K olmasa da Türkiye Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk danışmanıydım Başkonsolosluğun. Ee, onun e, dışında e, kendim Brüksel Barosu'nda yabancı öğrencilere yönelik proje müdürüyüm. E, çünkü Brüksel Barosu'nun yönetim kurulunda ilk Türk e, ve e, genç avukat olarak yüksek bir oyla seçildim. E, kolay değil çünkü seçimle, avukatların teşekkürler seçimiyle e, geliyorsunuz oraya.
Tebrikler, ne güzel.
Ve orada da yine de bir Türk e, kimliği de önemli. E, orada dediğim gibi bu Türk kültürünü yansıtmak, e, anlatabilmek önemli. E, çünkü onlar yabancı e, bu tür şeylere.
Hı hı.
Ve orada da e, Diapositif Projesi'nin müdürüyüm yıllardır. E, yabancı uyruklu öğrencileri hukuk eğitimine teşvik e, etmeye çalışıyorum. Ve yani avukat olup da sonrasında bizim baroya kayıtlı olmaları için ve baro tarafında da beş yıl boyunca üniversite eğitimin için e, maddi destek veriliyor. Hem koçlar olarak zaman zaman sorular oluyor, yardımcı oluyorum.
Çok güzel.
Hem de maddi destek de baro tarafından veriliyor. Neden? Çünkü bizim baromuzda Türk kökenli veya yabancı kökenli avukatlar azınlıkta olduğu için ve bunu değiştirmek açısından bu şekilde bir proje yürütüyorum. Yani bu alanlarda aktifim. Baronun diğer komisyonlarında aktifim. Bu şekilde daha çok ben yani Türk toplumuyla ilgili alakalı.
Peki Türkiye'ye gelip böyle hani eskiyi bugünü de düşünebiliriz. Türkiye'ye gelince gelir gelmez şunu yapmam lazım dediğim bir şey var mı?
Emm, Türkiye'ye geldiğim zaman şöyle, eee, deniz benim için önemli. Yani şimdi bu bir şey olacak ama hani her yerde deniz var ama emm, denizi çok severim ama eee, daha çok da emm, küçükken köye giderdik. Babaannem hayattayken, dedem hayattayken. Eee, onları özlüyorum. Eee, çünkü o zaman daha kalabalıktık. Eee, böyle bir arada oluyorduk. Tüm aile, amca çocukları, eee, hala eee, ve eee, o bir arada olmaya özlem duyuyorum şimdi. Çok farklıydı. Yani o köy havasında yaşamış oldum. Emm, köy hayatını görmüş oldum. Eee, özlüyorum. O günleri gerçekten özlüyorum. Eee, onun dışında tabii babam, yani böyle Türkiye'yi tüm gezmemizi sağladı, görmemizi sağladı. Emm, Bursa, Antalya, böyle tüm her yeri eee, gezdirmeyi severdi. Kültür açısından da bizi zenginleştirmek için. Ama e, Türkiye zaten ha, arabayla da e, ben sevmezdim ama
Arabayla yolculuk çok zor. Evet.
Evet, evet, evet.
Ama keyifli.
Eee
Ben de yaşım ilerleyince keyifli de olduğunu anladım yani.
İyi ki de ya yani yapmışım zamanında çocukken iyi ki yapmışız. Eee, o yolculuk da, eee, çok farklı. Eee, yani bunları şimdi hatırlıyorsun, eee, yani düşünüyorsun, güzel anılar kaldı. Emm, o yüzden, eee, Türkiye'ye, eee, gitmek o, eee, sınırda tam Türkiye'ye giriş olduğu zaman çok farklı oluyordu. O o duyguyu yaşamak, yani o ifade edilemez.
Evet.
Eee, çok güzel duygular. Eee, o yüzden.
En uzun ne kadar zaman kaldın Türkiye'de?
Eee, evlenmeden önce tabii uzun kalıyorduk. Eee, bir ay, herhâlde bir aydan fazla oluyordu tabii çocukken.
Neyi özlüyordun mesela Belçika'ya dair? Var mı böyle işte şu peyniri, şu bilmem neyi, yemek içmek?
A, çabuk Eee, Belçika'da özleniyor yani. İii, Türkiye'ye özlem duyuyorsunuz, geliyorsunuz ama şöyle bir birkaç hafta sonra ya bir iki hafta sonra başlıyor yani ora <chuckles> tekrar, emm, neyini özlüyorsun? Yani oradaki yaşamı özlüyorsun ister istemez. Emm, hem Türkiye'yi, eee, gelmek güzel bir şey ama sonrasında şöyle bir iki hafta sonra tekrar o özlem başlıyor Belçika'ya. Çünkü sonuçta orada doğdun, büyüdün, hayatın orada. Emm, Türkiye'ye geldiğin zaman da farklı bir yaşam. Emm, bazen şimdi de olsa olduğu zaman da böyle bir o, eee, iş şeyini, yoğunluğunu ne ne nedense özlüyorsun yani tekrar. Hani uzun süreli bir, emm, tatil, emm, ben o kadar kendim, aaa, kendi açımdan yani üç haftayı geçmeyecek benim tatilim. Eee, biraz da avukat olduğun zaman o sorumluluk da var ya, fazla uzun kalamıyorsun. Eee, tekrar dönüp işe, eee, yoğunlaşıp sonra tekrar ara verip gelmek, eee, benim için, eee, da daha uygun oluyor.
O zaman kapanışı şu soruyla bitireyim. İki arada bir derede misin?
İki arada bir derede küçükken evet öyleydim. Eee, yani o mesleği, eee, mesleğim olmadan önce, eee, çocukken çok yaşıyorsunuz onu. Eee, dediğim gibi yani sonuçta kendinin hâkim değilsiniz bazı şeylere. Emm, ama mesleği, eee, mesleğiniz olduktan sonra, belirli bir yere geldikten sonra, emm bu iki arada bir dereyi ben artık hissetmiyorum veya hissetmek istemiyorum ve öyle de yansıtmıyorum. Yani Belçika'daysam, belirli bir, eee, konumdaysam orada ben Belçikalıyım. Sizin gibiyim. Eee, a yani Türk kimliğiyle değil, eee, avukat olarak karşılarındayım. Eşitiz zaten, avukatlar hep eşittir. E, işim o, eee, gereği olsun, diğer konularda olsun. Emm, o, ııı, his kalmadı artık bende.
Hı hı.
Emm, Türkiye'ye geldiğim zaman da önceden çok hissediyordum, az önce belirttiğim gibi ama yine aynı şekilde belki bu yaşla, İşinizle ilgili, e, çünkü kontrol sizde artık. E, belirli bir yere geldiniz e, ve bunu hissedip hissetmemek kendi elinizde. E, nasıl düşünüyorsanız öyle yaşarsınız veya öyle hissettirirsiniz. O yüzden artık o, e, o duyguyu e, yok etmeye çalıştım ve öyle de hissetmiyorum. Bazen arada bir öyle bir olsa da e, artık öyle ikisinin arasında e, kalmayı düşünmektense ben kendimi çok zengin hissediyorum. Bu iki kimliğe sahip olduğum için, iki vatandaşa, e, vatandaşlığa sahip olduğum için, iki kültüre aslında hepimiz zengin bir e, kişiyiz.
Evet. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Ee, öyle tahmin ediyorum ki senin hayat hikayen, şu anlattıkların, kariyerin, e, ve bu hedef belirleme konusundaki başarın birçok insana örnek olmuştur ve olacaktır. İyi ki geldin. Teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim. İyi ki gelmişim.
Evet. İki arada bir derede bugün avukat Sevda Karşıkaya'yı, Belçikalı bir Türk avukatı konuk ettik. Umarım beğenmişsinizdir muhabbetimizi. Bir like bırakırsanız çok mutlu oluruz. Yorumlarda buluşalım. Bu videomuzu paylaşırsanız da daha çok insana ulaşırız. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.